PlayStation Türkiye'den hepinize merhaba, ben Doğaç ve bu videomuzda Ghost of Tsushima'da büyük ihtimalle gözünüzden kaçırdığınız detayları sizlerle paylaşacağız. bir numara. Eminim oyun içindeki keskin hava durumu geçişlerini fark etmişsinizdir. Peki bunun nedenini merak ettiniz mi? Oyundaki hava durumu çoğu zaman sizin oynayış stilinizi yansıtıyor. Nasıl derseniz, mesela düşmanlarınıza sinsi saldırılar planlayıp hayalet silahlarınızı daha sık kullandıkça gökyüzü fırtınalı bir havaya bürünüyor. iki numara. Oyundaki kan sıçramalarının ne kadar detaylı ve güzel olduğunu dile getirmeye zaten gerek yok. Fakat yine de eklemeden geçmek istemedik. Savaşırken gerçekleştirdiğiniz her hamlede, her saldırıda düşmana hangi yönden saldırıyorsanız kan sıçramaları da buna göre değişiklik göstermekte. üç numara. Sıradaki başlık listemizdeki en gerçekçi ve en insani detaylardan. Jin ile eğer uzun bitkilerin arasından geçerken dikkatlice bakarsanız istemsiz bir şekilde elini bitkilerin arasına değdirmek için serbest bıraktığını göreceksiniz. Çok küçük bir detay olsa da çok güzel düşünülmüş ayrıntılardan bir tanesi. dört numara. Artık oyunlarda hayvanları sevebiliyor olmamız bir lüks değil bir ihtiyaç haline gelmiş durumda. Ve oyunun geliştiricileri biz oyuncuların bu ihtiyacını fark etmiş olacak ki oyundaki tilkileri sevilebilir şekilde tasarlamışlar. beş numara. Bir önceki dövüş ipuçları videomuzda duruşların öneminden bahsetmiştik. Oyunu durdurup teknikler sekmesindeki duruşlar kısmına gelirseniz her bir duruşun size nasıl avantajlar sağlayacağını gösteren eğitim videolarını göreceksiniz. Ve bu eğitim videolarındaki güzel detay ise her bir duruşun videosunda ismiyle alakalı bir temada olması. Yani şöyle ki mesela taş duruşu videosu iki kayanın arasındayken çekilmiş. Su duruşu gölün sığ bir kısmında çekilmiş. Rüzgar duruşu esintiye elverişli düzlük bir alanda çekilmiş. Ve ay duruşu ise hemen ay ışığının altında çekilmiş. altı numara. Ani bir saldırı gerçekleştirecekken hazırlıksız yakalanmamak için önce L ikiye basılı tutup oklarımızı kontrol ederiz. Fakat bunun çok daha kolay ve güzel bir yolu var. Jin'in arkasındaki kesede bulunan ok sayısı sahip olduğunuz gerçek ok sayısı kadar.
yedi numara ve listemizin sonuncu ufak ama güzel detayındayız. Touchpad'i sağa kaydırarak kılıcınızı kınına koyabilirsiniz. Fakat bu animasyon çoğu zaman değişiklik gösterecektir. Mesela çetin bir savaşın ardından kılıcınızın üzerinde kan varsa Jin önce kılıcı arındırıp ondan sonra kınına koyacaktır. Ve bizden bu videoluk bu kadar. Senin beğendiğin detay listemizde yoksa yorum atıp bizimle paylaşmayı ve videoyu beğendiysen beğen butonuna basmayı sakın unutma. Bir sonraki videoda görüşmek için bizi takipte kalın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.